Yağmur, yağ artık, temizle beni şu maddenin kölelerinden. Rüzgar, es en acımasız esintinle, götür benden tüm menfi duygularımı. Gel, yağ üzerimize, berraklaşsın dağ, taş, insanlar. Toprağın kokusu yayılsın tüm kin dolu yüreklere. Merhametin, şefkatin, sevginin kollarına kavuştur bizi. Gel ey yüreklere kazılmış sevda çiçeği, diril gönlümüzde. Gel sevginle yeşert bizi. Merhametinin aşkıyla kolla bizi. Gel sevda çiçeğini dik gönlümüze. Her yeşeren bir gül dünyanın rengi olsun. Dik bizi gönüllere, sevdana kat bizi. Herkese yağalım. Yağmur, duy yüreğimdeki yetim sesimi. Sevginle ıslat beni. Sarsın tüm dünyayı, sarsın tüm dünyayı.